Yaranın içinden çıkıp yara bandına geçen kanın hükmü nedir? Kişi kurumasını sağlamak veya hızlandırmak için yara bandı ve pamuk gibi bir şeyle yaranın üzerini kapatabilir. Eğer yara abdest azasındaysa mühim olan bunu abdestten sonra yapmasıdır. Zira altlarına su geçirmediği takdirde bunlar takılıyken alınmış abdest geçerli olmayacaktır. Bir kimsenin bedeninden kan veya iltihap gibi sıvılar akması durumunda abdesti bozulacaktır. Buradaki akmadan maksat derinin üzerine miktarı ne olursa olsun taşmanın gerçekleşmiş olmasıdır. Bedai sahibi şöyle buyurmuştur. Yaranın üzerine konulan kül veya toprak, yaradan kanı içine çekerse veyahut yaraya sarılmış bandaj kanlanırsa bu durumda abdest bozulmuş olacaktır.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.